Hayvan severini sen buradan köpeğini aldın.
Biz burayı İstanbul. Tamam.
Sen de kayboldu, ameliyatta öldü. Hesabını verebilir misin?
Ya orası öyle ama kardeşim hani ben, ben burayı İstanbul diye biliyorum yani.
Ama işte ya bak, bak, bak. Beni mahkemeye verdiler bu yüzden.
Olur mu
Burada
Öyle bir şey yok.
abi, bıraktığın yere baksana, kurban oldum ya. Şuraya bak yere.
İstanbul.
abicim İstanbul burası.
Abi bak sen şu karşıdan geliyorsun, İstanbul'dan
Buradan şikayet olarak geliyor bize ya.
Tamam.
geliyorsun, buraya bırakıyorsun. Senin bölgen şu yoldan öbür tarafı, bura değil.
Senin sınır bölgen orada.
Ya ben, ben ne bileyim arkadaş.
Olur mu öyle ya?
Senin bölgen orası.
Sen beni görünce köpeğini bırakmasan, yürüsen ben sana yine bir şey demem. Ama hala küçük küçük in aşağı.
Yok ben benim niyetim benim niyetim halis konuşmak ya.
Yok yok.
Ben burayı İstanbul biliyorum.
Aa, hayır abi yok. Bekleyelim abi. Bekleyelim, zabıta gelsin. Ya ya ayıptır ya. Adamlar bize diyor ki siz çalışmıyorsunuz, her yer köpek. Doğru söylüyor.
Ya sınır olur.
İzmit bize bırakıyor. İstanbul'u bize bırakıyor.
İstanbul abi az yok bak, şehrin içinde az senin köpeğin yok, gözünü seveyim vallahi diyorum yok ya.
Her yeri bize bırakıyor. Bak Gebze'nin içinde, Mustafa Paşa Camii'nin içinde.
Şehir içi Gebze.
Zaten biz de ya getirip de Kocaeli merkeze
Bak Adem ben Adem Yavuz yok
Şunu söyleyeyim abi.
bırakmıyoruz ki.
ya.
Burada bak şunu söyleyeyim. Sınırda köpekler geçiyor zaten oraya buraya geçiyor
Biliyorum
Bak abi bak
zaten.
abi, tamam mahallenin ne iş var ya?
tamam buradan geçti. Mustafa Paşa Camisi'ne buradan on üç kilometre köpek gelir mi? yedi tane köpeğim var.
Gelir abi.
Gebze'nin köpeğinden çok senin köpeğin var ya.
Hayvan gelir. Bak şunu söyleyeyim. Biz buraya indirdik ama köpekler geçiyor zaten oraya.
Bak şimdi Gebze'nin köpeğinden çok senin köpeğin var benim bölgemde.
Çünkü İstanbul'da köpek çok.
Ne? Abi Kocaeli kadar var mı ya?
Teki Çanakkale'den gelip bırakıyorlar. Tekirdağ'dan gelip bırakıyorlar.
Abi sen de bizim oraya bırakıyorsun.
Ya ben, ben, ben burayı Kocaeli diye bilmiyorum ki.
Çekmene gerek yok abi. Zabıta gelsin. Tamam zabıta gelsin. Konuşsun. Yazık günah ya.